Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim P K X'te oynayacağız.
İyi.
<laughs> sen, sen yürü git.
Kesin bu video beğenilmeyecek.
Bak senin kafanın ekini <laughs>
Doğa yanına geleceğim bak.
Gel.
Bekle.
Adım Doğa işte yatatım.
Ben oynamıyorum.
Oynama bana ne.
Diğeri oynuyor.
Ha, oyundasın. Aslında birazcık
Ben kızım oynuyorum.
Neredesin Doğa? Çabuk gel, çabuk çabuk.
geleyim. Yanına ışınlanıyorum, dur. Özel dünya açalım mı beraber? Evet.
Ama bana bu.
Geldim.
Bu ama bana
Selam.
Selam Hailey Bieber.
Oğlum oyun şu an kafayı yiyor, bir saniye.
bedava efsane alamıyorum.
Ne diyor?
Bak bedava.
Kabul etti.
Oğlum bende vardı.
Kabul etti.
Bak bedava efsane.
Al sana hediye verdim.
Oğlum bende vardı zaten.
Bak bedava.
Ay binek yapabilirsin istersen.
Bedava efsane. Allah. Allah.
<laughs>
Oo, iki tane şey var. Doğa bir tane daha.
Yelpaze, şempaze.
Doğa bir tane daha şey var mı?
Ne?
Ee, Joker.
Yok.
Ya tamam.
Oğlum iki tane vardı zaten.
Mamam nerede benim?
Selam bebeğim.
Selam.
Doğa X Y T.
Ya Doga X.
Videoyu açtım mı şu an?
Dur, özel dünya açacağım şimdi.
Oh.
Ben şu an çıkartma çıkartıyorum.
Özel dünya. Bak şu. <clears throat> Zaten seni oluşturdum.
Beni de al, beni de al, beni de al, beni de al.
Gittim şu an.
Ya Allah belanı ver.
Gittim şu an. Daha dur, seni davet edeceğim ya.
Five Nights at Freddy's.
Allah belanı versin. Allah belanı versin ya.
Dur seni davet edeceğim.
Allah belanı versin ya.
Burcu davet ettim. Kabul etti.
Doğu şuna baksana şuna.
Gelmedi. Yeniden bağlanıyor diyor.
Burcu şuna baksana.
Ulan sen.
Uyu uyu.
Kız telefonu bir bana telefonu bana bir versene.
Allah. Götüne vuracak.
Etme.
Sana niye gelmedi ki? Burcu. Başka yoldan deneyeyim.
Bada.
Burcu.
Bada.
Bada. Badan.
Ver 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 çabuk ver.
Dur senin.
Ver çabuk ver.
Ne yapıyorlar?
Ne yapıyorsun?
C C bebeğime ne yaptınız?
Rekle oldu rekle. Eymen bilmiyordur ya, ben niye öyle söylüyorum?
Kız oyundan çıkıp girsene be.
Sen bunu bilmiyorsun ama.
Neyi?
Hı.
Bastard.
Boş ver Keloğlan.
Şu an mama yiyorum arkadaşlar. <laughs>
Bu kesin. Mama! Ya bir dur!
Ne istiyorsun lan benden?
Bir iki dakika bekle.
Bekliyorum.
Değil mi?
İki dakika doldu ama burada iki dakika.
Sakın! Öldürürüm seni.
<laughs> Şu an gir...
Doğa komik oluyor, ben mutluyum.
Sen deli misin?
Oha! Olamaz aynı. Hı?
Evet. <laughs> Daha yeni fark ediyorum.
Evet.
Dur bekle, internet geliyor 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 geliyor. Gel bir geliyor bir gidiyor.
Gel. <laughs> Bir geliyor bir gidiyor.
Oğlum bir internet bugün gelirse, bu internet bugün gelirse götürmem.
Lan kapa çeneni. <laughs> Kızım sen deli mi?
Bu kim oğlum?
Geldi.
Tamam alalım.
Am.
Ben şunu alacağım.
Hayır o senin şeyin. Arkadaş, senin arkadaş eklemek istiyor.
Yeni dans aldım. Yeni dans aldım.
Oğlum ben ekledim zaten onu.
Arkadaş eklemek.
Ne haber lan?
Ne haber?
Dur yeni dansımı deneyeyim.
Yeah.
Bak yeni dansım.
Bak.
Bok gibi.
Benim dansım mı bu?
Ama bende de var. <laughs>
Ye ye ye. Beraber dans edelim.
Rain baby bu baby bitch bu.
Bok gibi.
Oha!
Lan sus.
Çok güzel. Ye ye.
<laughs>
Aynı anda başlıyoruz bir de.
Leblebi.
Gel benim evime ışınlanalım. Üstüme tıkla. Orada ev işareti var. Tıkla. Şimdi ben geldim.
Selam aleyküm.
Like atsana evime.
Nerede?
Atma atma like.
Gel like at.
Dislike.
Atıyor.
elli, elli bir oldu. elli.
Ben hala dans ediyorum oğlum.
<laughs> Ben on dokuzuncu seviye olmaya çok yakınlaştım.
Oğlum ben de ne yapıyorum?
Ben hala.
O zaman.
Gel rock, rock and roll yapalım.
Yeah yeah yeah.
<laughs> Ay tipe bak. <laughs> Ne haber kanka? <laughs>
Tuvaletime katıyor.
Evet. <laughs> Kızım sen de bir şey alsan üstüne tıkla onun. Sarı.
Oğlum benle bir arkadaş olmak istiyor.
Kabul etme. Adı ne?
Kabul etti bile.
O, o kişinin adı ne?
Şimdi bakayım ismine.
Ben offline o. Aa doğru. Zaten dünyama gelemeyecekler ki.
Ha şu. Şu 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 şu.
Dur kim ama?
Beni de kazıklamıştı.
<gasps> Ne?
O beni kazıklamıştı.
Kazıkçılarla arkadaş olmaz dedi yok la be.
Harbiden kazıklamıştı bu arada.
Ne yapacağım ben bunu?
Benim mor globumu çalmıştı.
Ne?
Mor glob.
Ne diyor? Ne?
Bana niye vermedin?
Bitir.
Öküz.
Çaldı ki.
Bye bye.
Hani iki bin yirmi beşte ya.
Bye bye demeyi unutmuyor bebeğim. <laughs>
Ben hala dans ediyorum.
Dans mı ediyorsun?
Yeah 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 yeah.
Ne yapıyorsun lan?
Of bak kaç tane yumurtam var bak.
Ne bileyim. Bana ne o zaman? Ayıpsana oğlum. Elmasını harcayıp.
Bana ne aşık harcama.
Ha Undertale, Undertale işi.
Gel.
Undertale.
Fotoğraf çekinelim.
Kanka nasıl çekeceğiz?
Bakayım.
Oha! Bak kaç takipçim var. Nerede?
Bir milyon, iki milyon, üç yüz.
Bak kırk üç. kırk üç.
Abo.
Strawberry steak'im lan. Ne doğru? Bu ne lan?
Aa bu da sensin.
Lan bunlar sevgili olmuşlar.
Bakayım.
Sevgili olmuşlar.
Oha. Benimki susadı rokunum. Evinde su var mı?
Mükremin'in Mükremin Diva yazmış bir de buraya.
Saniyenin şeyini alsana al.
Mük
Evde e, suyum var mı?
Nerede bak? Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Gel.
Yukarı çık. Ay yukarı çık.
Gel mutfağa gidelim. Gel mutfağa gidelim. Çık.
Yok yok.
Hadi başarabilirsin.
Hayvan.
Hadi. Hadi. Oley. Kızım merdivenden de çıkabilirsin.
Hayvan çıkıyor hayvan.
Lan çık merdiven.
Merdiven nerede?
Neyse boş ver de gel bu.
Gel.
Gel.
Dol.
Gel burada yemeklerimiz var arkadaşlar. Burada binlerce yemeğimiz var. Herkes burada karnını doyurabiliyor. <laughs>
Lokumunu beslesene.
Nerede, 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 nerede?
Şuralar burada buralardan istediğin yemeği al bebeğim.
Bebeğim.
<laughs> Bebeğim.
Oha balığa bak. Evde balık var.
Balık. <laughs> Evet balık.
Oğlum su nerede?
Evet balık besliyorum. <laughs> Orası senin odan al.
Balık. Benim o.
<laughs> Dur ben balığımı değiştireceğim.
Hayır burası Ömer'in,
Yeah!
Yengeç koyacağım.
burası Ömer'in odası.
Yengeç. Artık benim balığım.
Hayır Ömer'in
Lan balığın elleri yok.
Oğlum zaten elim olur.
<laughs> Yengeçin, yengeçin eli yok.
Oğlum yengecin eli şu.
Kanka rokunum var. Rokunum nerede benim?
Yok.
Oğlum versene besleyeyim işte ya.
Tavuk kalmadı bende.
Oğlum rokunum mu kayboldu?
Tavuk verin bana.
Ya besleyeyim lokumunu. Bak lokumunu ben nasıl çalacağım
Hayır şu an rokunum yok yanımda.
<laughs>
bak ya harbiden. Harbiden ya.
Eğer bir daha ellerse telefonu yemin ederim gülüm.
Bak şuraya git. Şuraya dolabı aç. Dolabı aç.
Hayır sen rokunum.
Aç. Tıkla.
Kızım seni bir takip eden var, adı ne? Doga işte Y T tabii ki de.
Gir gir içine.
Zümra.
Gir girsene ya.
Zümra.
Tam şuraya git.
Zümra kim?
Tam. Hangisi?
Nerede rokun? Neredesin?
Aha.
Neredesin oğlum?
Yalıyor bak yalıyor bak.
Neredesin?
Bu ne lan?
Ha, şurada gördüm.
Yalıyor.
Ben senin gizli evin var lan.
Ya.
Ben dans edeceğim.
Tam rakona su içti.
Neredesin? Ben de geliyorum.
Tam rakona su içti.
Gel buraya çabuk gel.
Lan şarkı çalmıyor.
Ha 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 bozulmuş.
Konuşma be. Kapatalım şu yeri. Roku gelsin Allah belanı versin orada kaldı.
Ne sevdiğim.
Ha ha ha.
Yere atlayacağım.
Gmail'imi görmeyin.
Gibi bile. Ben uçuyorum havada ben. Sen neredesin sen?
Bak şarkı açtım. Dans ediyorum. Ve
The lady.
ve Allah <laughs> hayat.
Hayat ne güzel abi.
<laughs> Burcu. Kanka gidiyorsun sen. Kim gidiyor? Sen. Böyle uçuyorsun böyle kendinden geç. Evet. Ben de saçlarımı
Yemek
Evet.
Yeah arkadaşlar.
Çorabına bakar mısın? Bir de çorabına bakar mısın?
Lan gözümü bırak. Evet arkadaşlar. Hayatımda şimdi yaşıyoruz olanlarında.
Lan! Ne yapıyorsun? Play. Play, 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 baby. Lan niye bok atıyorsun? Zor. Lan. Evet. Bitti mi dans? Evet. Bir de benim utanmadan evet diyeyim. Gel merdiven şurada. Şimdi buradan geçiyorsun. Birisi peşinden gıdım gıdım gelmesin diye burayı kapatıyorsun. Ama ama sıkıştım. <laughs> Lan sıkıştım. Ama ama o kişi senin peşinden illa. Ama o kişi illa o merdiveni indirip peşinden gelebilir. O yüzden lan niye yere atıyorsun gözlüğümü?
Neredesin?
Ömer'in odası burası bak.
Baba.
Gelsene, Ömer'in odası burası. Gel. Lan buraya gel. Lan şundan geç.
Ben orada yaptım.
Burası Ömer'in o diskosu. <laughs> Hayır.
Ben orada yaptım.
Sen zaten aile üyesi değilsin. Lan evden atıyorsun.
Ya mal mısın ya?
Ya bilerek mi attım? Yanlışlıkla elim kaydı. Ne haber kanka? <laughs> Gezmek mi? Ben çık. Lan! <laughs> Oh iyi oldu. on dakikadır video çekiyoruz lan. Bin arkama bin. Dışarı çık.
Neredesin? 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 Ye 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 ye.
Dışarı çık.
Ye ye ye.
<laughs>
At, çıkamıyorum, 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 çıkamıyorum. <laughs> Çıkamıyorum. Takılı kaldım ya.
Nerede takılı kaldın?
Geldim, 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 geldim benim.
Gerizekalı. Bin şuraya.
Bam. Nerede bineceğim? Bam.
Heh.
Yeah, arabam dakika.
Ufak bir kaza yapabiliriz. Ufak bir kaza yapalım çünkü ehliyetim yok.
Hayır, hayır.
Ha benim ehliyetim. Hayır! Hayır! Hayır!
Ne yapıyorum ya?
Hayır! <laughs> Na, nereye geldik lan?
Atam ya atam. Atam.
Kanka
Burcu, sana şu emojilerden aldıralım mı bir tane? Bunlardan.
Bu ne ya? Bunlar nasıl ben Oğlum paralı, paralı mı?
Gel. Ver telefonunu. Hayır, bedava.
Bedava.
Bedava. Bedava. Bedava. Şimdi buradan iniyorsun.
bak şuraya bak bak kaçıyor.
<laughs>
Ay bu.
Şimdi açıya vuracağız.
Arkadaşlar Doğan'ın atleti bu. Senin atletin değil mi?
Bak geldi.
Birisinin
Aa, sana su aygırı geldi.
Hani?
Nerede lan? Nerede lan? Sana su...
Bulamıyorum al.
<laughs> Yok çünkü.
Niye ya?
Bulamıyorum.
Saygı yapsana.
Ya!
Öyle dedim olmuyor. Kızım sen açık kaldın. <laughs> Kızım açık açık göbeği açık gezmeye utanmıyor mu? Bana bak, hiç açık, açık değilim.
Sana ne? Bir şey diyeceğim, ben ismini nasıl değiştirebiliyorum?
Değil mi?
Ne adını ne koymak istiyorsun?
Gösterme. Ben koyacağım, sen nereden değiştireceğimizi göster.
Gel. Gel.
Bak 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 bak.
İkinci e, ik, şimdi ayarlara giriyoruz kankacığım.
Aynen. O takma atlayışı.
Takma ad değiştir. Şimdi bedavaya yapacağız sana. Hadi koy. Ne ismi koyuyorsan koy ama Ocilokti gibi bir şey koyma.
Aglatli.
<laughs> Ne?
Rose koyacağım. Ya! Rose koyacağım.
Rosa.
R nerede?
Lydia koysana adını. Manifest, manifest, manifest yapıyoruz kızlarım. Hocam Aykut uçuyor.
Manifest, manifest.
Hocam Aykut uçuyor koysana kız. Hadi arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum.